Eğitim setimizin bu bölümünde kripto para terimlerinin ne olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Çok fazla terim olduğu için de grup grup ayırdım. Merak etmeyin, direkt sözlük karşılığı gibi değil. Her zaman olduğu gibi biraz hikayeleştirerek ve bazılarını desteklemek amaçlı şekillerle anlatıyor olacağım. Birinci terim grubu ile başlayalım. Örneklerimi ilk olarak Bitcoin'e referans olarak anlatacağım. Bilginiz olsun. Şimdi dijital ortamda herhangi bir veri düşünün. Mesela bir video, müzik vesaire. Bunlar her ne kadar dijital varlıklar olsa da sonuç itibariyle bir varlık oldukları için bir yerde bulunmaları gerekiyor. Örneğin şu an izlediğiniz bu videonun bir yerde barınması gerekiyor. Eğer bu videoyu YouTube üzerinden izliyorsanız YouTube'da Google'a ait olduğu için bu video Google veri merkezlerinde depolanıyor. Siz de cihazınız ve işte cihazınızda bulunan uygulama sayesinde ve elbette internet bağlantısı sayesinde bu veri deposunda bulunan bu videoya erişip izliyorsunuz. Blok zinciri dediğimiz şey de aslında bir veri deposu, bir veri tabanı. Verdiğim örnekten farklı olarak veriler tek bir merkezde toplanmıyor. Şimdi az önceki görseldeki gibi o veri depolayan cihazların tek bir çatı altında değil de dünyanın farklı farklı birçok yerinde olduğunu ve bunların hepsinin aynı ağ üzerinden birbirine bağlandığını düşünün. Buraya kadar her şeyi canlandırabildiyseniz şimdi tek seferde birçok terimi öğreneceğiz. Bu ağı kuran kişi ağın nasıl çalıştığını belirlemesi gerekiyor. Bu ağa bağlanan diğer bilgisayarlarda bunu çalıştırabilsin. İşte bu ağın çalışması için gerekli olan kurallara algoritma diyoruz. Bu algoritmaya uyan bir bilgisayar bu ağın bir parçası olmuş oluyor ve bu ağ üzerinde işlenen bir verinin kaydı da artık bu bilgisayarda bulunuyor. Yani sayısız adette bilgisayar düşünün ki illa bu bizim bildiğimiz şekilde bilgisayar olmak zorunda değil. Sadece onun işlemcisi olabilir ya da işte bunun için yapılmış özel farklı cihazlar olabilir. Bunlara node deniyor. Şimdi bu ağa bir veri işlendiğinde bu bilgi benim bilgisayarımda da var. Bu ağa bağlandıysan senin bilgisayarında da var, onda da var, bunda da var ve bu ağa bağlı olan herkeste bu bilgi var. Merkeziyetsiz olarak birçok cihaz yani node bağlı olduğu için bunların ortak bir fikir birliğine varması gerekiyor. Peki bu fikir birliği ne olacak? Bu fikir birliği eğer hash gücü çözmekse, yani enerjiye dayalı bir sistemse proof of work yani enerji kanıtı da olabilir ya da elindeki coin miktarına göre de node olabilirsin. Elindeki coinlerin varlığına göre node olduysan bu sefer elindeki coinlerin varlığını ispatlaman gerek. Bunu da proof of stake yani hisse kanıtı deniyor. Şimdi bu ağ proof of work ile mi çalışıyor, proof of stake ile mi çalışıyor ya da başka bir şey ile mi çalışıyor? Bu neyse buna bu ağın konsensusu deniyor. Örneğin Bitcoin konsensusu proof of work konsensusu ile çalışıyor. Cardano ise proof of stake ile çalışan bir ağ. Devam edelim. Şimdi diyelim ki biz bir node kurduk ve madencilik yapıyoruz. Yani bu ağın bir parçası olduk ve bu verilerin kaydını tutuyoruz. Ama kaydını tuttuğumuz verilerin içeriğine erişemiyoruz. Çünkü o bilgiler bahsettiğimiz algoritmalarla yani en baştan belirlenen kurallar gereği şifrelenmiş durumda. Yani aslında biz veri değil de verilerin kaydı var gibi onları tuttuğumuzu düşün. Şimdi hep beraber kayıt tutuyoruz. Birinci kaydı tuttuk, ikinci kaydı tuttuk, 3, 4, 5 kayıt tutmaya devam ediyoruz. Bu veri kayıtları belli bir büyüklüğe geldiğinde hop ne oldu? Algoritma gereği yani belirlenen kurallar gereği buraya kadar tuttuğumuz kayıtları bir araya topladık ve buna bir Blok dedik. Şimdi artık bir bloğumuz var. Şimdi bu blokta ne var? Birçok veri ya da veri kaydı var, değil mi? Birinci blokta toplanan tüm verilerin bana tek bir satırlık kod yap desek ve bize öyle bir çok karman çorman rastgele ama tek satırlık bir kod verse ve dese ki işte bu bloktaki tüm veriler eşittir bu satırdaki kodlar oldu artık. İşte buna da hash deniyor. Hash'i neden bilmemiz gerekiyor? Şimdi daha iyi anlayacağız. Mesela bir blok oluşturmuştuk. Bunun kapasitesi diyelim ki 100 kayıtta doldu. Ne yapıyoruz? 101. kaydı tutmamız için ikinci bloğu oluşturmaya başlıyoruz. Ama yine bizim algoritmamız, yani tekrar tekrar hatırlatıyorum, o en başta belirlenen kurallar gereği diyor ki ikinci bloğu oluşturmak için birinci bloktakileri de biliyor olman gerekiyor. Onlara erişebiliyor olman gerekiyor. Ne olacak şimdi? O bloktaki veriler küçülsün diye şifrelenip tek satır haline gelmişti. Şimdi onları çözmemiz gerekiyor ki onlara erişip ikinci bloğa geçelim. Yani yeni kayıtlar girebilelim. Bilgisayarın ne kadar güçlüyse sen de o kadar çabuk hashleri çözebilirsin. Kullandığın bilgisayarın bir dakikada çözebildiği hash'e de hash gücü deniyor ve ağa bağlı olan herkes bu şekilde kayıtları tutarak blokları oluşturuyor. Blok oluştururken de bir önceki blokların hashlerini çözmeye çalışıyor. Yeni bloklar oluşturdukça bu da bir nevi bloklar birbirlerinin hashler sebebiyle bağlanmış oluyor. İşte bu bloklar oluştukça bu blokların tamamına da blok zinciri deniyor. Yine Bitcoin için bahsedecek olursak ya da başka Proof of Work ile çalışan ağlar için bahsedecek olursak blok zinciri oluşturmak için birilerinin bilgisayarın işlemcisini kullanması gerektiğini anladık. Yani sonuç itibariyle bir enerji harcanacak. Enerji gücünü kullanarak bu blokları oluşturanlara da madenci. Blok oluşturma işine de madencilik deniyor. Hatta tek bir madencinin gücü blok oluşturmaya yetmezse bu madenciler ortak bir havuzda işlemci güçlerini birleştirip hashleri birlikte çözmeye çalışıyor. Buna da madencilik havuzu deniyor. Bir kripto paranın madenciliği yapılabiliyorsa mineable, yapılamıyorsa da unmineable oluyor. Direkt Türkçe İngilizce çeviri olarak zaten bunu anlayabiliriz. Bu havuzu oluşturanlar, yani o havuza katılanlar, yani bu enerjiyi harcayanlar gönüllü kişiler değil. Karşılığında bir şey kazanıyorlar. Şimdi o kısma gelelim. Algoritma gereği yine, yani kurallar gereği demişler ki bir blok oluştuğunda bir ödül verelim. Örneklere iyice anlaşılması açısından yine Bitcoin blok zinciri üzerinden devam ediyorum ki taşlar yerine biraz daha otursun. Bitcoin ağının ilk bloğu 3 Ocak 2009 yılında tamamlanmış ve bloğun oluşmasına katkı sağlayanlara 50 BTC ödül verilmiş. Bir blok tamamlandığında verilen bu ödüle de blok ödülü deniliyor. Şimdi gelelim en önemli terime, coin ne demek? Coin elbette verilen bu ödül oluyor ama bu durumda biraz daha detaya girelim. Sizlere bir şeyler öğretmek isterken daha fazla ekstradan daha fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum açıkçası. Ama bunun biraz netliğe kavuşmasını istiyorum. Coin dediğimiz şey aslında dijital bir varlık değil. Çünkü dijital varlık dediğimiz aslında en başta gösterdiğimiz bu örnek resimler, videolar olabilir. Bunlar dijital bir varlık. Coin ise dijital bir varlık değil de dijital veri dememizin sebebi ise şu. Yine Bitcoin ağı üzeri ve o ağda ödül olarak verilen BTC isimli coin'i ele alalım ve diyelim ki Üçüncü bloğu da işte ben, Asil, Süha, Yavuz, Emirhan birlikte oluşturduk. Bitcoin algoritması ne demişti? Bir blok oluşturduğunda ödül 50 BTC. Ödülü eşit olarak bölüştük. Hepimizin 10 BTC ödülü olduğu ağ üzerindeki deftere işlendi. Şimdi bu ağ üzerinde en başta belirlenmiş bir ödül miktarı var. Bitcoin ağı için bu ödül miktarı 21 milyon adet BTC. Buna ağdaki maksimum coin miktarı yani maksimum arz diyoruz. Şu ana kadar 3 blok oluştuysa toplam 150 BTC ödül dağıtılmıştır anlamına geliyor. Bunu her blok oluştuğunda 50'şer 50'şer o bloğu oluşturanlara verilmeye devam edecek. Ne zamana kadar? Ta ki yarılanması gelene kadar. Bitcoin ağı yine en başta hatırlayalım. Bir algoritma var değil mi? Bu algoritma gereği 210.000 bloktan sonra oluşturulan her blokta halving olayı gerçekleşiyor ve halving gerçekleştikten sonra her bir blok ödülü 50 BTC değil de 25 BTC oluyor. İlk halving 28 Kasım 2012'de gerçekleşti ve artık bir blok oluştuğunda ödül yarıya düştü. Ondan sonra 210.000 blok daha oluştu ve toplamda blok sayısı 420.000 oldu. 420.000. blok 9 Temmuz 2016'da gerçekleşti ve bundan sonraki blok oluşturmanın ödülü 25 BTC'den 12,5 BTC'ye düştü. En son olarak da 11 Mayıs 2022'de gerçekleşen 3. halvingden sonra ise bir blok ödülü 6,25 BTC'ye düştü. Bu şekilde Bitcoin ağındaki blokların oluşmaya başladığı ilk günden bu yana yani yaklaşık 15 yılda 19 milyon küsür BTC ödül dağıtıldı. Bu 19 küsür milyon adet BTC kullanıcılarda olduğu için yani serbest piyasada serbestçe dolaştığı için buna BTC'nin dolaşım arzı diyoruz. Blok ödüllerin sürekli yarılanması sebebiyle de kalan 2 milyona yakın adet BTC'nin de yaklaşık 100 yıl daha sürmesi bekleniyor. Şimdi öğrendiğimiz bazı terimleri canlı olarak pekiştirelim. Şimdi blockchain tarayıcısından bir bakalım. Bitcoin ağının en başta belirlenen kurallarına algoritma demiştik. Bitcoin algoritmasının ismi SHA-256, Consensus Proof of Work, yani iş kanıtına dayalı şekilde çalışıyor. İş kanıtına dayalı çalışan bir ağ gördüğünüzde bunun madenciliğin yapılabildiğini düşünebilirsiniz. Bitcoin ağındaki ilk blok 3 Ocak 2009 tarihinde gerçekleşmiş ve o günden bugüne 772 binden fazla blok oluşturulmuş ve şu an bir blok oluştuğunda 6.25 BTC ödülü veriliyor. Bugüne kadar verilen ödüllerin miktarı 19 milyon 266 bin 900'e ulaşmış. 21 milyona geldiğinde ise son bulacak. Bu videoda öğrendiğimiz terimler yeni başlayanlar için en zor ve en kafa karıştırıcı olanlarıydı diyebilirim. Bundan sonraki videolarda öğreneceğimiz terimler nispeten biraz daha kolay olacak. Vakit kaybetmeden bir sonraki terim grubuna geçelim.